şu anda jandarma barınak çalışanlarını buradan götürmeye çalışıyor. Ee, çalışanları jandarmayla kaçırıyorlar şu anda. Katiller, katiller. <Sessizlik> <Sessizlik> bekle bekle geliyor. Aa bunlar yeni ölmüş. Yeni öldürülmüş. Galiba. Aynen abi pit bunlar. Aç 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 Aç. Aç, bekle. aç. aç abi. Arkadaşlar şişmiş. Kanları akıyor. Bakın yasaklıklar. Ne burası? Altındağ Kara değil mi? Altındağ Belediyesi. Ah, aynı Altındağ Belediyesi. Kara Pürçek. Yasak. Falan da bağlamışlar abi. Çıkalım hadi. Köpek. Aldı mı? Yok köpek olduğu kesin. Evet köpek. Pembelerin içi de köpek. Acaba pitbull alanlar mı? Işte. Baksana elinde eldiven var. Gel burda. gel. Şunu alsana. Ya ben sen de geleyim. Bak gördün mü? Evet. O, o yasaklı. O pitbull. Nedir Koyun. Bu koyun. O pitbull ya. Net bu pitbull değil mi? Ayağından benim. Kaslarından benim. Canım benim ya. Pit mi abi? Birkaç tane var. Bunların hepsi pit. Bunların hepsi pit abi. Olan yerine bak. Kanakan yere bak sadece. Anestezi yeri. Abi yeni olmamış mı bunlar? Yani durduk yere. Ölü. Oradan kan çıkmaz ki. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Ya. Baksana tam arka bacağı işte. Bir daha söylesene kamera açtı arkadaş. Ya yüksek ihtimalle kana kan yer anestezi almış. Veyahut bir şey yapılmış. Yinenin geldiği denk yer. Bastığımız her yer köpek. Evet. Şuraların altı falan full köpek abi o zaman. Arkamıza doğru da büyük ihtimalle. Arkamıza İlerliyor. Abi daha öbür tarafın altına da var bir tane. Bak burada da var. Bastığımız hmm. yerde bile var. Her yer köpek abi. Burada dana değil bildiğin yeni ölmüş köpek bunlar. kanları da aynı akıyor. Şişmiş hayvan. Bastığın yer her yer köpek şu an. Aynen gibi. abi. Volkan altında yeni atılmış. Bu kadar Eğer, da, orası açık. Galiba önümde köpek olabilir ya. He? Volkan, Polat abi gelsene be. Geleyim. Galiba önündeki Polat şey olabilir ya. gibi işte.

Çok yok evet. o, o da, Bak hadi. herkes kokuyu almaya başladı. Evet koku var. Arkadaşlar bak böyle bir koku e, kurban kokusu değil. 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 Hangi var, hangi var? değil. Evet. Bir,